Merhaba arkadaşlar, bugün her kaybettiğimizde bir alt kupadaki karaktere dönüşüyorum. Evet. İlk olarak Edgar'la giriyorum. Tek hesaplaşma. Arkadaşlar bu arada Cesci misin diye soranlar var mı bilmiyorum. Ben dis atıyorum. Dis atıyorum. Genellikle shorts videosu yayınlıyorum. Uzun zamandır bu video fikrini de düşünüyordum. Farklı video fikirlerini lütfen yazmayı unutmayın. Bu mende ama kaşınıyor. Ben o mendiye dalarım. Arkadaşlar sizce Frank'ı kesebilir miyim? Yoksa Spike'ı alabilir miyim? Bilmiyorum. Neyse. Burada darlıyor bizi bayağı. Atlasam alabilirim belki ama mermileri fazla. Üç tane varsa beni alabilir. Arkadaşlar şu an Bonnie atladı üstüne. Şu an atladım atladım. Şu an kestim kestim. Yeah. Bir kişi de izliyor. Acaba kim? Belli değil. Neyse. Bot geldiği maçta o maçı keseceğim. Bot gelmediği maçları oynayacağız. Sıfır kupalı karakterlere geldiğinden ne olacak diyorsanız. Yeni hesap. Yani ne yapabilirim? Bunda yapabilecek bir şeyim yok. Bir iki maçsa sorun yok yani, oraları keserim. İki maçtan fazlaysa maalesef çok uzun süreceği için yani yeni bir kanalım arkadaşlar. Beni bir sen demeniz lazım. O yüzden onları pek sıfır kupaları pek bir şey yapamayacağım. Tam sıfırsa yapamam. Buradan şu an Sandy'yi şaşırtmaya çalışıyorum. Hayır, hayır yanlış vurdum. Hayır, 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 hayır. Hiper boşa gitti. Aldım, aldım, aldım. Elim kolum titriyor. Uzun zamandır videoda çekmiyordum o yüzden. Bayağı şu an elim kolum titriyor. Ve en kötü yanı şu. Bu eleman yedi. Bu eleman ise beş, beş seviye. Neyse bilmem dokuz seviye. Neyse bir arkamızda hiper yani. Öyle düşünelim. Şimdi her kaybettiğimizde de değişiyor. Bir sonrakinde çift, ondan sonra üçleme, ondan sonra savaş topu. Maalesef ki elmas kapmaca, beş ve beş savaş topu, sıcak bölge, en sonunda düello, knockout. Aşamalı oynamayacağım. En sonunda bunlar işte. Yani en alta düşene kadar hepsini oynayacağım. Maalesef elmas kapmaca da oynayacağım.
Arkadaşlar bazı arkadaşlarım var, tamam mı? Elmas kapmacadan başka hiçbir şey oynamıyorlar ya. Tek hesaplaşma çok kötü diyorlar. Arkadaşlar yani elmas kapmaca mı tek hesaplaşma mı? Birisi bana söylesin yani. Hem kupa açısından hem de oynayış açısından bence en iyisi tek. Ben ben de zaten savaş savaş topu hiç oynamam normalde. Ben hep tek hesaplaşma oynayan birisiyim ve diskçiyim. Feng'e attım. Fake'e bak. Şaka bak. Oh tamam. Hayatımda ilk defa böyle fake attığımı düşünüyorum. İlk defa böyle fake attım galiba. Veya ilk defa fake de atmış olabilir. Her şey olabilir yani. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Hayır hayır hayır. Şu an Fang bana bir fake attı ama Nani. Nani. Ultisi var. Benim için sana hayırdır sana hayır. İnternet niye kasıyor ya? Şu maçtan sonra belki hallederim onu. Yani halledebilirsem halledeceğim. Aldım. İkinci golü de attım. İşte bu. Yıldız oyuncum. İz, takip eden, takip eden de benim. altıya sıfır oynayan. Allah Allah ya. Frank nasıl sıfıra iki oynadı? Oğlum Frank nasıl sıfıra iki oynuyor? Oğlum full birbirinize hasar vurdunuz galiba. <laughs> Neredeyse aynı çünkü hasarları. Neyse tekrar. Aa. Abo. Neyse kaybedince çifte geçeriz. <laughs> Artık savaş topu oynuyoruz çünkü. Ben şimdi fark ettim. Şeyleri gösterirken fark ettim. O sırada yapmışım. Şimdi fark ettim bunu da. Bir sonraki maç tekrar tek hesaplaşma olacak. Merak etmeyin. Abi Clancy. Hayır hayır hayır. Fang. Fang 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 Fang. Hop Clancy. Bye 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 bye. Dü, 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 dü. Kalkırı ya bu. Hayır. Hayır. Uzaklaştır. Tamam, topu uzaklaştırdık. Bayağı iyi oldu bu. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Şöyle şöyle. A F K ya ama. A F K ama ya. Yenildik. Şey, biz de Shelly'e geçeceğiz. Neyse devam devam devam. Hayır hayır. Hiperi var. Hiperi var. Oh, hiperini dodge'ladım. Hiperini dodge. Hiper dodge'ladım. Bu bana yeter. Ama maalesef kupa kaybettim. Neyse çifte geçiyoruz. Tam da görevimiz varmış. Düşman yok etti ya. Bir de Edgar'da. Dur bakayım. Tamam. Aa! Bir saniye arkadaşlar. Bakın şimdi. Arkadaşlar main olduğunuz karakteri veya birkaç mainseniz yapıyorsunuz. Ben sadece Edgar main olduğum için bunu yapıyorum.
Arkadaşlar gerçekten Edgar'ı sevmeyen oyuncu var mı ya? Ama tamam. Hazırız. Siz ne diyorsunuz? Bence güzel. Destansı. Frank'e kostüm çıktı. Kostüm yok muydu ya Frank'in? Varmış ya, mağara adam daha iyi. Neyse şeyle geçiyoruz. Çifte geçiyoruz. Çifti de hiç sevmem. Yapacak bir şey yok. Tamam. Yanımıza da Şişko Edgar mı? <laughs> Gerçekten komik ama bu adama sinir oldum. Tek hesaplaşma olsaydı bunu bulup ezerdim. Şu an takımız. Yani yapabilecek hiçbir şeyim yok. Bu, ben bu Mortis'i alırım bu arada. Hem de pis alırım. Edgar dal. Sıkıştırabiliriz bu arada buna. Abi Edgar daldı ama. <gasps> Hayır. Edgar! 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 Edgar sen ona sandır. Hayır. Hayır, Arda kaldım. Şu an beni araya sıkıştırdılar. Kazenin içinden gel. <gasps> Oh. Hayır. Yürü git. Crow. Yürü git. Crow, Crow, Crow. Crow vurma. Crow vurma. Rico. Rico. Sakın. Kaze. Kaze yürü git. Ha, ha. Uh, uh, uh. Zınk zınk. Korkak. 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 Gel buraya, duvarı da kırdım. Ultimi de boşalttım. Hayır. Hayır Crow. Edgar. Edgar her şey sana bağlı. E, şu an her şey Edgar'a bağlı. Na, lan alan, alan çok daraldı. Nasıl hala beş takım var ya? <gasps> İlk maçtan gittik. Ve hasardan çok gerçekten can doldurması var. T R Hacker beni davet etti. Neyse. Boş verin. Durdurup bakabilirsiniz. Ben iki dakika kesiyorum arkadaşlar. Devam edeceğiz. Tamam arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Nerede? Bekleyin. Bekleyin arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda yeni bir arkadaşımızla devam ediyoruz. Hazır bastık. Dur bir, bir saniye, benim karakteri değiştirmem lazım. Okey. Hadi devam. Ee, niye hazır basmıyor? Bir arkadaşımızı aldık ama. O da Shelly aldı.
Bunun ana bir hesabı olduğu için iyi bir hesap. Neyse devam ediyoruz. Neyse ben bir kesip geliyorum. Neyse arkadaşlar şimdilik devam ediyoruz. İnternet sıkıntısına bakmayı unuttum. Evet. Çektim çektim. Ama altı yük oldu. Nasıl yensin ki? Ultisi var. Hayır, hem ultisi hem de aksesuarı var. Ama uzun vuruş aksesuarı varmış galiba. Arkadaşımızın. İsmini vermeyeyim. Sormadım çünkü vereyim mi vermeyeyim mi diye. Ultim de var. Şakıt diye ben bu emze çakarım ha. Şakıt. Ama çakamadım. Evet çakamadım. <laughs> Çakamadım. <laughs> Çakamadım. Ee, yan, yandık mı? Yanmadık. Surge'ü de çekemedim. Hop buradan burada. Oh, şu an geberdim resmen. Geberdim geberdim. Zink. Dondurdum ben dızar. Ben dızar beyler. Ben dızar. Ben dızar. Ben dızar. Ben dızdım. Dislike. Şemmame şemmame. Şemmame mukale. Lan sen şeysin, benim seviyem de düşük. on dört yük mü var lan? Bu ne? Hayvan. Hangi büyük toplar? Hayır. Sıkıştı. Maalesef ki sıkıştı. Bir tane ulti. Ne işe yaradı ki? Ne işe yaradı ki ya? Yine karakter değişiyoruz. Maalesef. Gittikçe düşüyor. Bin altın. Güzel. beş seviye Mortis. Ama böyle bir kostüm. Arkadaşımız da bir savaş seçecek şimdi. Seçin bakalım. Ehe. Sen de. Güzel. O dondurur, ben de alırım. Dondurma aksesuarı var. Senin dondurma aksesuarı var mıydı lan? Hiç hatırlamıyorum. Abo. Lily ve Trank aynı takıma düştü. Ama bence bunlar düşmedi. Oyun bunu yap yapmaz ya. Böyle bir haksızlık yapmaz. Hem de ikisi de gizemli ulan. Gizemli. <gasps> Geliyor. Ama dört yükümüz var lan. Alırız oğlum. Trank'la işbirliği yapmaya çalışıyorum. Konuşamadım. Konuşamadım bile. O neydi lan?
Oğlum bro da alsam indirecek ha. İndirir bu arada. Aha. Lin ultiyi boşalttırdık. Hayır. Trunk da geliyor. Trunk da var. Hayır, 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 hayır ya. Brock ya, hayır. Alır orada. Alır orada arkadaşım. Arkadaşım alamadı. Yapacak bir şey yok. Canı sağ olsun. Canım sağ olsun. Ben çekerim derken Surge. Araya müzik de attım. Reklam değildir. Oo, çok iyi. Edgar. İleriki videolarda kulüp tanıtımı yapacağım arkadaşlar. O yüzden abone olmayı unutmayın. yirmi abonede kulüp tanıtımı var. Bir haftada süreniz var. Eğer bir haftada yirmi bir abone olursak arkadaşlarımın isimleri de gelecek. Merak etmeyin. Ama bir hafta süreniz var. Yargılamak yok. Tamam mı? Tamam mı? Evet, şimdi devam ediyoruz. Aa, Cordelius'u sevmeye mi dönüşmüş? Vay vay vay. Niye burada Spike var? Ama ceviz veya fındık da olabilir. Belli değil. Neyse devam ediyoruz. Arkadaşlar o zaman şimdi günün sorusu var. Peki ya bu Edgar niye böyle? Arkadaşlar şimdi günün sorusu var. Bu Edgar niye böyle arkadaşım gesiyle gezik. Şimdi ise sırada günün sorusu var. Sizce Hayra mı daha iyidir Adonis mi? Brawl Stars oynayanlar söylesin lütfen. Hayracılar abone olsun, Adonisçiler hiçbir şey yapmasın. Şaka yaptım lan, yorum falan atın. Yorum atarsanız yeter. Tamam, like de atın. Adonis like, yorum. Hayra abone. Evet, hangi taraftasınız söyleyin bakalım. Uf, arkadaşım çok pis vurdu. İnşallah ağzında kaçırmayız. <laughs> Onlarca dakika şimdi çöpe gider falan. Çıldırırım. Hop Crow. Crow sen hayırdır lan? Ultiyi boşalttık. Bir şey yaparım diye. Nereye atladı şimdi ya? Doğru ölürdü oraya atlasaydı. Mefta olurdu mefta. Uf, şu Spike çok darlıyor. Aa, Chester var. Gitmiş midir bilemiyorum. Burada bir Edgar vurma çabası var. Kalkan malkan bir şeyler açamadım. Hem de hiçbir şey açamadım. Hayır. Dondurmayaydı iyiydi ya. Yine karakter değişiyoruz arkadaşlar. Şaka mı? Bu arada arkadaşım geldiği için modu değiştirmiyorum.
O yüzden şimdi kusura bakmayın, tek olsaydım değiştirirdim. Bu benim işime geldi ama. Şimdi ise sırada günün sorusu var. Evet. Destek karakter al dedi. Şimdi ona cevap veriyorum. Video konusu bu değil. Konu her kaybettiğin bettiğinde bir bir alt kupalı karaktere dönüşürsün. Evet. Arkadaşınıza konuyu yazdım. Bana destek karakter al dedi. Ben de ona video konusu bu değil dedim. O da bana ne diye sordu. Ben de konu her kaybettiğinde bir alt kupalı karaktere dönüşürsün dedim. İnşallah anlamıştır. O da tım dedi. Demek ki tamam demek. Ben de ona team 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 M M dedim. Ve o da baz aldı. Baz çıkılı değil, düz baz. Baz. Hani şu ultisiyle birilerine yapıştırıp donduran var ya, böyle aksesuarıyla da aynısını yapar ama dondurmaz işte. Öyle kendini çekiyor ya. Sonra da böyle kısa mesafeli vuruyor ya. İşte o karakter. Hem de gizemli. Neyse şimdi devam edebiliriz. Oh. Kafam gerildi. Peki şimdi günün ikinci sorusu var. Benim kafam niye kırıldı? Evet, günün ikinci sorusu yok. Evet, bunları patlatmak hoşuma gidiyor. Bunun da ölmesini bekliyorum. Şu mendiler çok sinir bozucu değil mi? Evet öyle. Öyle. Maalesef ki öyle. Gelin. Ballerina Lolo. Hayır. Olamaz ya. Yine kupa gitti. Neyse gelen buralarda sırada geliyor. Şimdi Meta. Meta.
Neyse şimdi sırada günün ikinci sorusu var. Niye Spike arkada fındık şeklinde duruyor? Şimdi sırada günün üçüncü sorusu var. Niye Cordelius mantar? Ve niye mantar ev var? Niye Minecraft payayı? Niye çakmaz paralı değil? Evet, bu sorulara cevabınızı verdikten sonra abone olabilirsiniz. O da diss atmış. Ben de üstüne bir diss atayım. Dur bari yanına atayım da belli olsun. Niye çıktık? <gasps> Colt. Hua! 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 Olamaz. Hua! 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 Hayır! Hayır! Olamaz! Vuruldum. Arkadaşım da vuruldu. Arkadaşımın ismini bir yerden kaçırmış olmayayım. Ay, konuşmalardan belki görmüşsünüzdür. Ama boş verin. Sadece benim ismini görmüş olabilirsiniz. Evet, hesabı da böyle. Sadece bu arkadaşımın hesabını şimdilik tanıttım. Onun dışında ee, yine kulüp tanıtımında arkadaşlarım hesap tanıtımı da geliyor. Hayır hayır dur dur. Hayır! Nita'yı değiştirmeyi unuttum. Değiştirmeyi unuttum. Değiştirmeyi unuttum. Değiştirmeyi unuttum. Değiştirmeyi. Ha, bu arada hesaplarda eğer isim yazıyorsa bunu da yapacak bir şey yok. Hesap arkadaşlarımın hesabı tanıtım videosunda zaten isimlerini söylerim. Ama bir abone fazla gelirse bir hafta içinde. Yani okullar açılana kadar yirmi bir abone olmanız lazım. Şimdi bu şaka yaptım. Eylül'ün dokuzuna kadar zamanınız var. Bugün iki Eylül mü ya? Neyse boş verin. yedi veya sekiz gününüz var işte. Niye abartıyoruz ki? Niye konuşuyoruz böyle konuları? Ne gerek var? Ama bu Sprout'la Liko beni bırakmayacak galiba. Ben de o yüzden Nita'yı kesmek istedim. Ama bir bir çıktı. Leon arkadan bize pusu kuracak. Ama Sprout arkadan gelerek arkadaşıma indirecekti. Arkadaşım ise son anda kurtulmayı başardı. Evet, sesimi yapınca daha tatlı oluyor değil mi? Daha komik olunca abone oluyorsunuz değil mi? Ama sonra gideceğim galiba. Mefta olacağım az sonra. Ya oğlum şaka mısın? Şaka yapıyor bu dikenler ya. Ya şaka mısın?
Galiba şaka yapmıyor, o ciddi. Olamaz, on yük oldular. Nasıl kazanayım lan ben bunu? Neyse, kazanma animasyonu olduğu sürece kazandım sayarım. Niye niteyi değiştirmedin ya? Yani arkadaşlarımız ölebilir. Ee, şöyle diyeyim. Maalesef ölmedi işte. Kazanma oldu hemen kaydı daha önce kaybettiğimiz için. Lazım. Neyse, bir kesit yapacağım. Sonra geri gelir. Evet arkadaşlar, geri döndük. Biz geri dönmedik. Geri geldik. Biraz saçma oldu. Unuttum. Unuttuğum için böyle dedim. Ve tam yana insanlık hali unutamaz mıyım ya? Ya. Ya. Arkadaşım da Dynamike kalmış. Benim e, bir zamanlar mük oynadım. Şu anlar ise çökerttiğim bir kupada bir karakterdir kendisi. Bu hesapta değil, ana hesabımdan. Bu hesap seksen iki bininci hesabım. seksen iki bin tane hesabı nereden buldun diyorsanız açtım. Evet. O kadar şey içinden niye tek hesaba odaklanmadın diyorsanız size ne diyeceğimi sanıyor olabilirsiniz. Ama asla böyle deme. Ben takipçilerimi severim. O yüzden devam. Evet. Meg'in robotu pat pat pat. Ucundan patladı. Ne yapabilirim? Ne yapayım şimdi yani? Meteor mu atayım? El Primo'yu mu? O da zaten hiçbir işe yaramıyor artık. Karla da gittik. Ama çok fazla görev yapıyoruz. Pasta da bayağı ilerledik. Ve şimdi sıra Jackie'de. Dur bakayım. Bu da soy soyadım değil bu. Bu soyadım değil. Yanlış. Busters. Yerimi bilmek istiyorsunuz. Hemen abone olmalısınız. Çünkü elli abonede. Boş verin gitsin. Bulamadım şimdi. Video konusu bulamadım, bağlatamadım. Zaten gördünüz her şeyi. Bilmem kaç abonede yaptım ben bu işi. Sizin haberiniz var mı?
Ünlü YouTuber'lar yüz bin abone de yapıyor lan kendini göstermeyi. Ben kaça yaptım onda falan. Ha? Eş, eş çok sıkıntı. Edgar darma duman ediyor. Nani zaten bir başka alem. Kit varsa yandık. Ha, Trank var. İçimizden geçtiler. Ama abi ya. Neyse Nani şimdilik gitmiş olabilir. Ama şu Trank'ı arkadaşım yardım etmedi. Az kalsın kaçırabilirdim ağzımdan ismini. What in nasi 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 nasi. Yanlış anlamadım. O, o, onu demedim. Asla Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nın ortak amaçlı bir şekilde olmasının nedeninin ülkesine asla ismini söylemedim. Naşi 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 nay nay nay. Böyle dedim. O yüzden sakın yanlış anlama yok. Devam ediyoruz. Bu eşin buradan kurtulma şansı çok yüksek. Naşi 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 naşi. Şöyle açmadım. Tamam, o eşi buraya çekerek onun işini bitirebilirim. Hiçbir yere kaçamazsın. Ama beni de beni şimdi yok edeceğim. Mefta. <gasps> Gel gel. Lan bu kit niye hareket etmiyor? Kit A F K ama ultisi de öldü. İkinci olmuşuz. Neyse bu da iyidir. Ama ben artık birincilik istiyorum. O yüzden devam. Neyse Ender stratejisi. Evet. Şimdi hmm. Niyet oynadım. Carl oynadım. Neyse artık rastgele seçmeyeceğim. Barley ile oynamadım, evet. Barley ile oynamadım.